Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle su samuruna benzeyen hayvanları keşfedeceğiz. Su samurları sevimli ve oyuncu hayvanlar olmalarının yanı sıra, doğanın en ilginç yaratıklarından biridir. Bu videoda su samurlarına benzeyen diğer hayvanları inceleyeceğiz ve onları su samurlarıyla karşılaştıracağız. Ayrıca bu hayvanların benzersiz özelliklerini ve yaşam alanlarını keşfedeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Su samurları sevimli ve oyuncu hayvanlardır. Ancak dünyada onlara benzeyen birçok başka hayvan türü de vardır. Bu videoda su samurlarına benzeyen beş farklı hayvan türünü keşfedeceğiz. Bozkır gelinciği su samuruna çok benzeyen küçük bir memelidir. Uzun ve ince bir gövdesi, kısa bacakları ve tüylü bir kuyruğu vardır. Bozkır gelincikleri, Avrupa ve Asya'nın bozkırlarında ve çayırlarında bulunur. Böcekler, kemirgenler ve kuşlar gibi küçük hayvanlarla beslenirler. Gelincik, evcil bir hayvandır ve evcil tavşanlara benzer. Uzun ve ince bir gövdesi, kısa bacakları ve tüylü bir kuyruğu vardır. Gelincikler, Avrupa ve Asya'ya özgüdür, ancak günümüzde dünyanın birçok yerinde evcil hayvan olarak beslenirler. Oyuncu ve meraklı hayvanlardır ve insanlarla güçlü bağlar kurabilirler. Japon gelinciği su samuruna benzeyen bir diğer küçük memelidir. Uzun ve ince bir gövdesi, kısa bacakları ve tüylü bir kuyruğu vardır. Japon gelincikleri, Japonya'ya özgüdür ve ormanlarda ve çayırlarda yaşarlar. Kemirgenler, böcekler ve kuşlar gibi küçük hayvanlarla beslenirler. Sarı karınlı gelincik, Güneydoğu Asya'ya özgü küçük bir memelidir. Uzun ve ince bir gövdesi, kısa bacakları ve tüylü bir kuyruğu vardır. Sarı karınlı gelincikler, ormanlarda ve çayırlarda yaşarlar ve kemirgenler, böcekler ve kuşlar gibi küçük hayvanlarla beslenirler. Avrupa minkeri, su samuruna çok benzeyen bir diğer küçük memelidir. Uzun ve ince bir gövdesi, kısa bacakları ve tüylü bir kuyruğu vardır. Avrupa minkleri, Avrupa'nın nehirleri ve göllerinde yaşarlar ve balıklar, kurbağalar ve böcekler gibi su hayvanlarıyla beslenirler. Bu, su samuruna benzeyen sadece beş farklı hayvan türüdür. Dünyada su samuruna benzeyen birçok başka hayvan türü de vardır. Bu hayvanların hepsi benzersiz ve ilginçtir ve hepsi kendi özel yollarıyla büyüleyicidir. Su samurları sevimlilikleri ve suda yaşama yetenekleriyle bilinen hayvanlardır. Ancak su samurlarına benzeyen başka hayvanlar da vardır. Bu videoda su samurlarına benzeyen altı farklı hayvanı keşfedeceğiz. Kara ayaklı gelincik, Kuzey Amerika'nın batı bölgelerinde bulunan küçük bir etoburdur. Su samurlarına benzer şekilde, kara ayaklı gelincikler de kısa bacaklara, tıknaz bir vücuda ve kalın bir kürke sahiptir.
Ayrıca su samurları gibi, kara ayaklı gelincikler de mükemmel avcılardır. Çoğunlukla çayır köpekleriyle beslenirler ve avlarını yakalamak için inanılmaz bir hıza ve çevikliğe sahiptirler. Ne yazık ki, kara ayaklı gelincikler tehlike altında olan bir türdür ve koruma çabaları devam etmektedir. Avrupa gelinciği, Avrupa, Asya ve Kuzey Afrika'da bulunan yaygın bir gelincik türüdür. Kara ayaklı gelinciğe benzer şekilde, Avrupa gelinciği de küçük bir etoburdur. Ancak, Avrupa gelinciği kara ayaklı gelincikten daha uzundur ve daha ince bir vücuda sahiptir. Avrupa gelincikleri, çeşitli ortamlarda yaşar ve genellikle tarım alanları ve bahçelerde bulunabilirler. Kemirgenlerle beslenirler ve mükemmel avcılardır. Amerikan bizonu, Kuzey Amerika'ya özgü bir gelincik türüdür. Su samurlarına benzer şekilde, Amerikan bizonları da suda yaşamaya iyi adapte olmuştur. Kısa bacakları, tıknaz bir vücutları ve kalın bir kürkleri vardır. Ayrıca su samurları gibi, Amerikan bizonları da mükemmel yüzücülerdir. Çoğunlukla balık, kurbağalar ve küçük memelilerle beslenirler. Amerikan bizonları, değerli kürkleri nedeniyle avlanan bir türdür. Tayra, Güney ve Orta Amerika'da bulunan bir gelincik türüdür. Su samurlarına benzer şekilde, tayralar da tıknaz bir vücuda ve kalın bir kürke sahiptir. Ancak tayralar su samurlarından daha büyüktür ve daha uzun kuyruklara sahiptir. Tayralar çeşitli ortamlarda yaşar ve genellikle ormanlarda bulunabilirler. Çeşitli hayvanlarla beslenirler, ancak meyvelerle de beslenirler. Balıkçıl, Kuzey Amerika ve Orta Amerika'da bulunan bir sansargil türüdür. Su samurlarına benzer şekilde, balıkçıllar da suda yaşamaya iyi adapte olmuştur. Kısa bacakları, tıknaz bir vücutları ve kalın bir kürkleri vardır. Ayrıca su samurları gibi, balıkçıllar da mükemmel yüzücülerdir. Çoğunlukla balıklarla beslenirler, ancak küçük memeliler ve kuşlarla da beslenirler. Balıkçıllar, değerli kürkleri nedeniyle avlanan bir türdür. Bu, su samurlarına benzeyen altı farklı hayvandı. Bu hayvanlar, su samurlarıyla benzer fiziksel özelliklere ve davranışlara sahip olmalarına rağmen, hepsi farklı türlerdir. Her türün kendine özgü özellikleri ve yaşam döngüsü vardır.